Yıllar süren bekleyiş ve sadakatin büyüleyici hikayesini dinlemeye hazır mısınız? Kasabanın rüzgarlı kıyılarında yağmurlu bir günde başladı YAĞMUR'un hikayesi. Henüz bir yavruyken ailesi belediye tarafından barınağa götürüldü. Yağmur ise tek başına kaldı, korku ve yalnızlık içinde. O gece yaşlı bir balıkçı yağmur altında ağlarını temizlerken titreyen bir yavru köpeğe rastladı. Onun gözlerindeki hüznü görünce onu yanına aldı ve adını Yağmur koydu. Yağmur, balıkçının en sadık dostu oldu. Her sabah balıkçıyı kayalıklardan uğurlar, akşam döndüğünde yine onu beklerdi. Zamanla Yağmur büyüdü, güçlü bir köpek oldu. Onun varlığıyla balıkçının avları bereketlendi, aralarındaki dostluk kasabanın diline düştü. Bir gün deniz karardı, balıkçı fırtınaya yakalandı ve geri dönmedi. Yağmur kayalıklarda sabırla bekledi ama haftalar geçti, aylar geçti, yıllar geçti. Balıkçı geri gelmedi. Yağmur büyüdükçe umudunu yitirmeden beklemeye devam etti. Yıllar boyu süren bu bekleyişin sonunda soğuk bir kış gecesi Yağmur son nefesini balıkçının dönmesini beklediği kayalıklarda verdi. Kasaba halkı bu sadık dostun hikayesinden derin bir ders aldı. Yağmur sevgisiyle yıllar süren bekleyişini sonsuz bir vedaya dönüştürdü.